Selamun aleyküm YouTube. Tekrardan yine ben geldim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Yani şimdi öyle böyle oynuyoruz. Bakalım. Ama güzel bir video çıksın hemen YouTube'da yayında. Sen niye konuşmuyorsun? Selamünaleyküm.
Good luck, mates.
Ha, tuşların yerini değiştirecektim. Emre maç bitince bana unutturma da şu tuşların yerini değiştireceğim la.
I need a weapon.
Moda indim.
Atlamayın.
Duyuyor musunuz? Moda indim.
Ne tarafa atlıyorsunuz?
Allah hacı şuraya aldık diyeceğim de oraya adam indi. Sol tarafa doğru kaçtım ben ya.
Videoyu bitirdin değil mi?
Yo yo videodayım Emre. Diğer video olmadığı gibi de bunda onun arkasını editleyebilirim.
Ha, daha videoda mısın ya?
Bun, bunda da bir deneyek Emre de.
Tamam.
Kenan da onu oradan kaldır.
Ay silah yok ya. Ne yapacağız?
Bende bir tane pompalı var sadece.
Dur bakalım bulurum.
Bende silah var da.
Bir dakika, bak.
Help!
Yakın var.
Abi arkadan vururum ben. Hadi Mustafa abi arkam var. Benim arkam.
Emre.
Gel.
Senin arkan dediğin yer şuraya.
Benim gönlümde
Aldım arkanızı.
Awesome.
söyle.
Çık oradan.
Hayal
Silah, silahın yoksa pompalı verebilirim. dört numara.
I need a weapon.
Aa, adam atladı. Dikkat et.
Çok iyi U M P verdi. Bir dakika vereyim de.
Ay ya senin var ya.
Karı yazıyor. Bakalım.
Emre düştüm yanına Emre.
Oradan güzel bir kill çaldım da orada da bir tane adam var ya. Onu nasıl yapabilirim? Bir tane bıçak sallasam gider mi kafasına?
Emre adam var Emre.
Şimdi on altı mermim var. Ben bu adama ne yapabilirim ki? İki kişi var.
Hiçbir şey yapamam hacı. Ya, rushlamadan bekle oldu.
Sıkıntı biraz. Şu şekilde bir şey yaptım. Değişik bir şeyler yaptım.
Bıçak varsa bıçak at.
Ortaya geldim dört numaranın yanına.
Sis varsa sis at.
Yo yo uzaklaştım oradan, dört numaranın yanına geldim.
En iyisini yapmışsın.
Adam var orada, dikkat et.
Help!
Emre olduğun yerde adam varmıştı.
Help!
Ah be. Birisi çok iyi de ölmedi. Sizin oraya geliyoruz. Adam var mı sizin orada?
Hmm, Power'a dalacağım ya şimdi. Direkt kafadan.
Tabii power atlıyorum o zaman ben direkt.
Emre de yeşilliğin içine çökmüş. Sesi kapattı kaçtı gitti.
Veyahut da sizin oraya mı atlıyorum? Ne varmış? Uzi mi var? Ne var? Uzi var. Arka taraf evlerine doğru atlıyorum o zaman ben.
Ali yapma Ali.
Adam var.
Marked a location.
Cenab-ı
Ön tarafımı görüyor musun bir numara?
Seni gördüm de çok uzak.
Bayağı yedi bu arada.
Geldim. Geldim geldim. Gel geldim.
Tamam aldım aldım aldım.
Bir helal.
Manita yazdıydı ya ona baktım.
Awesome.
Ben burada adamlarla fight atayım, Emre manitasıyla konuşsun ya.
<laughs>
La abi kız, la kız beni affetmiyor amına koyayım ya.
Tabi ya tabi.
Ya
Tabi tabi.
vallahi affet. Kızla, kızla en son iki yıl önce konuştuyduk.
Tabi ya tabi.
Valla kral e, affetmiyor, cidden affetmiyor. <laughs>
La gündür yalvarıyorum la.
Bu durum herkeste var. Herkes şikayetçi.
Üç gündür yalvarıyorum Mustafa abi. Bir biraz affetti gibi.
Emre miyav de bakayım.
Gibi ama.
Emre bir miyav de bakayım.
<laughs> Miyav de.
Ya ortalıkta bir şey.
Hadi hadi.
Ne alaka abi ya?
Hadi oğlum. Hadi bir miyavla Emre.
Hadi
Hadi hadi.
Alakası yok.
kız kız deyince miyavlıyorsun diyecek şimdi.
Hadi bir miyavla hadi. Sonra da kıza bu videoyu at Emre.
Alakası yok abi.
<laughs>
Hayda. Abi rezil oluruz.
At yengeyi izlesin oğlum.
Yapma. Yakışıyor mu Ankaralı adama?
Yakışır.
Hayırdır? İcap eder mi?
<laughs> Ankara adama yakışır mı?
Yakışır. Yakışır. Miyavlamak yakışır.
İcap etmez.
Ses ses açma. Şey dört numara ses ses açma.
Emre seni maç sonu ekleyeceğim kanka oynarız.
Ses ses açma.
Dayı sen ses açma dayı.
Vallahi adaşımı sevdim ya.
Üstte adam yok.
Ne dedin Emre?
Sevdim sen diyorum. Ekleyeyim de oynarız bir ara. Kral adamsın ha.
Sorun yok, ekle kral. Ne demek? Ben seviyorum ya böyle. Yani düzgün birisi geldiği zaman iyi oynuyor.
Arkaya drop düşmüş. Emre arkanda drop var.
Nerede?
Emre'nin olduğu yerde çattı mı?
Hadi lan. Vallahi var.
Gözü
Ona kondum ben.
gözü bir şey görmüyor ki adamın.
Onu kafadan çıkarmış ki.
Al kardeş sana alma değil mi var?
Ne çıktı?
M C verdi. Şaka yapma.
Oo. İyisin Emre.
Abi adam yok ya. Şaka gibi bu elde.
Vallahi hiç adam yok, bir şey yok.
Ya ben yani üç kişi anca vurmuş.
Dört kişi vurdum. Birini yukarıda vurdum, diğer ikisini şeyde vurdum ama hiç adam yok.
O sırada sıfır kille dolan, o sırada sıfır kille dolanan Emre'nin ismini.
Ben üçünü yukarıda vurdum da. altı kişi gösteriyor o bölgede bak.
Bizden hariç bir kişi daha var diyor. Ama o nerede acaba?
Yok, iki kişi var.
Sahip olsun.
Dur bak.
Bu bölgede iki kişi. Aa bak. Tam birini gördüm, bir dakika. Botmuş.
Beyler adam var.
Watch out!
Buradan pandayla geliyor.
Gelsin Emre.
Watch out!
Tamam bakalım.
Tam şurada.
Aa bak evde de var.
Marked a location.
Emre aşağı gel.
Açık hedefim ya.
Bende dört x var, sıkamıyorum. Şurada bir tane adam var.
Marked a location.
Emre ya patladı ya yandı.
Abi şu an dört x'im var, ben hiçbir şey de yapamıyorum ha.
Yedi metresi.
dört x sevmiyorum.
Vallahi bende de var da ben de oynayamıyorum.
Marked a location.
Evde adam var ha, dikkat edin.
Musti oraya bomba yaptım.
At üstte. Altı atma sakın. Altta ben varım.
Yukarıdan sanki bir araç geliyordu.
Aynen orada şey var.
Girdim M G ile gel.
Orada büyük bir...
M G ile girdim gel.
Hani oğlum nerede? Adam indi.
Hani beyler?
Adam indi, adam indi.
Watch out!
Önümüze adam indi. O tepenin kaldırmanın olduğu yere. O adam, o adam o zaman kaldırmayı oynadı.
Bir sürü adam var ha burada.
O cana bakamıyorum ben gene. Dur onu bir aklımda alayım ben. Musti'cim info var mı ya?
Ne?
Bir tane de araç vardı.
Ne var mı Emre?
Info info.
Emre önüm.
Numaranın önünde de var. Ağacın orada.
Watch out!
Numara.
Help!
Canı çok az, canı çok az, canı çok az.
Search for location.
Yapma.
Tam diğerini baydım.
Marked a location.
Bunun da canı çok az.
Diğer nerede abi ya?
Tamam. Beni alman lazım bir numara.
İki oynuyorum, iki oynuyorum.
Smoke attım.
Teşekkürler. Ben direkt ananı yatıyor be.
Yapma be. Arkadan vurdu. Baydım iki. Ah be.
Bence
Emre çıktım.
Şimdi ben bunu nasıl
direkt alana oynayın. Hiç zorlamayın orayı.
Ben çıktım kaldırmaya gidiyorum. Kenan abi gel gel.
Bence alana oynayın. Hiç zorlama Emre. Emre.
Kaldırmaya oyna abi, kaldırmaya.
Tamam Emre ben uçtum kaldırmaya.
Emre zorlama. Hayır hayır oraya oynamasaydın keşke.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Yetişir.
I'm recalling a teammate.
Zorlama sen.
Emre kaldırdın mı?
Thanks.
Geldi biri.
Kalırdı kalır. Ben direkt kraba doğru atlıyorum.
Geldi biri.
Help!
Ah be.
Yapma Emre.
Neyse sıkıntı yok. Yok oynayın.
Dur bekle. Krabın o taraftaki kaldırmaya doğru gideceğim ben de.
Sıkıntı yok.
Dur dur Emre seni kaldıracağım.
Tamam.
Yapma Emre. Şurada iki kişi var.
Watch out!
Biri de şunun arkasında.
Sen buradan direkt alana doğru...
I'm recalling a teammate. Thanks.
Eyvallah kankam.
Ne demek? Al alana gel. Alan zaten yakın. Olmazsa krab kraba doğru buradan bastırırız.
Watch out!
Tamam.
Ee, şey bir, bir numara az bir şey alana doğru gel, olmazsa onlar her türlü alana zorlayacak ya.
Tamam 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 döndüm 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 döndüm.
O değil de Musti benim M G'ye gitti ya.
Aynen.
Emre diğer öldürdüğüm adam da vardı la.
Fazla zorlama. M G önemli değil ya. Bakma sen. P, P doksanın direkt yerini şey yaptı yani.
Gel gel alan oynayın.
He,
Alan için oynayın dayı. Onlar zaten gelecek alana mecbur.
Aynen her türlü gelmek zorundalar.
tamam.
Aslında şu evleri alabiliriz ha.
Marked a location.
Alan mı? Alan. Aa bak adam adam
Tamam.
Marked a location.
oynadı bir tanesi. Ben şu eve doğru oynayayım.
Musti çok açıkta duruyor Musti. Vallahi çok açıkta duruyor.
Aa dur. Alan. Şu an bıraktım orayı.
Help!
Diyor.
Dikkat et Emre, dikkat et.
Ah be.
Tamam dur.
Musti sana sürünüyor.
Rushlarlarsa alırım ben bu arada. Onlar bize doğru rushlarlarsa rahat iki üç kişilik burada.
Emre smoke attım bekle. Bekle oğlum smoke attım.
Tamam. Onları başkaları darlıyor zaten.
Gel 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 gel. Gel kaya arkasına gel. Tamam dayı ben tuttum. Gel gel bu tarafa gel.
Siz kendinizi göstermezseniz ben buradan herhangi bir şey birisini sokmam yani.
Tamam. Biz dipteyiz zaten ya. Dayı bu taraftan adamlar atıyor.
Marked a location.
Emre şunu al. Emre şunu al.
Şuna.
Bak adamların bir ta- birileri şu
Eyvallah abi.
Marked a location.
taraflarda. Karşı taraflarda.
Marked a vehicle.
Eyvallah abi.
Marked a location.
Diğerleri de şurada.
Oynayak mı abi üç numaraya? Dur. üç numaraya oynayak.
Yo, yo. Zaten alan ne tarafta? Power'ın içine gelin ya.
Alana doğru oynayın. Geriye doğru oynayın.
Pa- Power'ın içine girin.
Her türlü gelmek zorundalar.
Şuradan fıstık ya.
Bu maç winlendi Emre.
Power'a girersek bu maç win ya.
Dayı sen, dayı sen de şu uçmayı al da.
Salmayız bu maçı.
Haydi Allah.
Kayıttayız zaten Emre. Kafanı yorma. <clears throat> altı kilim var, güzel.
Abi şu iki x'i hiç sevmiyorum ya.
üç var, üç atalım. üçlü oynarım diyorsan.
Ee, şey ne yapalım? Şu dağa doğru çıkabiliriz bu arada. Gelin. Power alan da.
Oo.
Ben şöyle bir, bir tık, bir tık daha doğru oynayacağım.
Musti hiç dürbünüm yok ha söyleyeyim.
Ne? Emre altmış para var, atayım git kendine bir şeyler al.
Dağ tarafı olabilir bu arada.
Hiç dürbünüm yok söyleyeyim.
Atayım bir şeyler al kendine, altmış para var al.
Yok yani oynayamam diye söylüyorum ben. Anca yakın dövüş oynar.
Oynarsın oynarsın. Neydi?
Hmm, Scar var.
Adam var şurada.
Watch out!
Yes.
Şurada yedi şöyle. Bilmiyorum.
Adam var diyene kadar sıksana Emre.
Bir dakika.
Abi sıktım sıktım. Benim elimde yedi birkaç tane mermi.
Bak adam geldi bir tane. Aldım onu.
Help!
Al.
Tamam tamam, sorun yok sorun yok sorun yok. Düştü düştü düştü.
Solumdaymış.
Bir tane daha var. Bir
O şurada.
Watch out!
tane daha var abi.
Nerede?
O kaya
Watch out!
Şu taraflarda bir yerlerde olması lazım.
dibinde biri de biri de şu tarafta.
Orada mıymış?
Watch out! Help! Watch out!
Burada beyler.
Kenan abi, Kenan abi, Kenan abi.
Teleferiğin orada.
Awesome.
Bir dakika dur, alacağım alacağım onu. Kim, kim kaldı? Aa, iki numara öldü mü sen?
Adam geliyor.
Adamı üç mermiyle öldürdüm, şaka mı?
Oluyor bazen ya. Alan yanlış oluyor.
Help!